Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda vites teli değişimi nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Videomuza başlamadan önce bisiklet tamir videoları için kanalıma abone olarak videolarımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz kolumuz Shimano Salcano modeli bir bisikletimiz. Vites kollu hem de aynı zamanda fren kolu var. Bunun değişimini yapacağız. Size bir konudan değinmek istiyorum. Bir konuya değinmek istiyorum. Bakın, görmüş olduğunuz kırmızı ya da bunun değişik renkleri olabilir. Bu şekilde çevirmeli bir vites koluna sahipseniz ve de şu görmüş olduğunuz kısımlarda vites telinin çıkacağı delik yoksa arkadaşlar bunun değişimini yapmanız çok zor. Yapamazsınız diyebilirim. Böyle bir kolunuz varsa çevirmeli, teliniz koptuğunda kolu komple değiştirmeniz daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Hemen işlemimize başlıyoruz. Görmüş olduğunuz kısımda arkadaşlar bakın görebiliyor musunuz? Görmüş olduğunuz kısımda telimizi buradan çıkarıyoruz. Bunlarda plastik bir kapak oluyor. Onu çıkardık. Eski telimizi de çıkardık. Şu anda görmüş olduğunuz yeni vites telimizi yerine takacağız arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Alt kısımda arkadaşlar bakın. Alt kısımdan teli takıyorsunuz. Evet. Buradan geçiriyorsunuz. Ve de telimizi taktık. Buradan tamamen çekiyoruz. Tek dikkat etmeniz gereken konu vitesin 7'de olması, en altta olması. Başka şekilde teli takamazsınız yerine. Evet. 7. vitesimizde. Telimizi taktıktan sonra görmüş olduğunuz kablomuzu takıyoruz. Hemen kablomuzu geçiriyoruz telimize. Bu kablo uzun. Her bisiklette bu farklılık gösterecektir. Normalde vites telinin bu kadar uzun olmadığını biliyoruz. Ama bu modelde uzun yapmışlar arkadaşlar. Evet. Dış kablomuzu görmüş olduğunuz deliklerden geçirerek işlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en sonuna kadar geçireceğiz. Buraya da geçirdikten sonra bisikletimizin alt kısmında arkadaşlar plastik var. Telin geçeceği plastik. Bunu da kesinlikle atlamadan geçirmeliyiz. Yoksa telimiz sağa sola kayarak ayarsızlık yapabilir. En son işlem olarak görmüş olduğunuz kabloyu takarak makaraya bağlayacağız arkadaşlar.
Son işlemimizi 8-9 anahtarımız ve şu görmüş olduğunuz küçük boruyu yaparak, takarak sonlandıracağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, vites kolu değiştirirken, vites teli değiştirirken vites kolunun en altta, yani 6 vitesli ise 6'da, 7 vitesli ise 7'de olmasına özen gösterin. Aynı şekilde görmüş olduğunuz arka dişli kısmı da en altta olmalı arkadaşlar. Tel değişimimiz bu kadar. Makaranın ayarını nasıl yapacağız diye soruyorsunuz arkadaşlar. Makara ayar videoma bakarak makaranın nasıl ayarlanabileceğini görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 9 anahtarımızla telimizi de taktıktan sonra işlemimiz bitiyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vites teli değişimimiz böyle bir işlem arkadaşlar. Siz de daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olarak tamir videolarımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.